2023'te bu topraklarda hiç kimse artık doğalgaza para ödemeyecek.
Onun dışında
Gaz buldular ama. Gaz.
Buldular da çıkaramadı.
gaza kaldı.
Ya bismillah yani hemen şimdi
Ha?
Bismillah tabii canım. 3 sene
domates ne için
Gazda kaldı, evet.
oldu, hemen çıkacak hali yok canım.
çıkarsın? İyi de.
Şimdi
Dövizle dışarıdan gaz almak zorundaydık. Ama şimdi öyle bir derdimiz yok.
Ya bir cümle söylüyorum,
Bakın
2018'de buldunuz.
ortalık karıştı.
Cemal Bey
2018'de buldunuz. Hemen çıkacak hali yok. Hemen çıkmıyor zaten.
çıkmıyor işte zaten.
muhalefet partilerinin
Ama özür dilerim abi.
Hı.
Televizyonda bağırıyordu sizinkiler.
Açın pencereleri. Şimdi de biz şöyle söylüyoruz. Açın kombileri. Yaz ayı da olsa, havalar sıcak da olsa sonuna kadar yakın kombileri.
Ne bağırıyordu?
Açın camları, açın pencereleri. 2021'de doğalgaz bedava, bedava diyordunuz ya. Ne oldu?
Ya yapmayın Cemal Bey, gerçekçi olun ya.
2021'e daha var ya, gelmedik.
Şimdi burada
He.
Durun 2021.
sosyal medyada paylaşılan iki şey kalkıp burada gerçekmiş gibi
Niye televizyonlarda çıkıp
Ve
ya.
Peki biz
konuşuyorsunuz ya adamla
Allah.
Gürsel Bey'i
adam diye?
şunu muhalefet
dinleyelim. Buyurun.
Televizyon ekranlarına
parti
Cemal Bey.
çıkarıyorsunuz ya sürekli.
Kimi?
İsmini verdirme şimdi bana, ayıp olur.
bu sistem.
Cemal Bey lütfen.
Bütün bozkurtlara selam olsun. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin.
2020, 2022'nin sonunda gaz çıkarma işlemimiz bitiyor. 2023'te bu topraklar artık önce kendi enerjisini sonra da dünyanın dört bir tarafına bu enerjiyi aktaracak.